Hazır mıyız?
Hazırız.
Senin mikrofonu şöyle düşüyor. Arkadaşlar herkese merhaba. Şu an sesimiz şeyimiz çıkıyor mu bilmiyorum. Biraz bekleyelim. Uzun süredir canlı yayın açmadık. O yüzden canlı yayını izleyenler şaşıracak olabilir. Sürpriz, biz buradayız. Kanalımıza ve Norveç'e hoş geldiniz diyelim mi?
Diyelim, hala Norveç'teyiz çünkü.
Hala Norveç'teyiz.
<chuckles>
Deniz kıyısındayız. O yüzden atın beni Norveç denizine diye bir küçük bir video gönderiyoruz sizlere. Buradan bakacağız bakalım her şey yolunda mı? Şöyle. Evet. Buradan nereden chat'i görebileceğiz bunu da bilemiyorum. İlk kez bu şekilde bir yayın yapıyoruz. O yüzden biraz heyecanlıyız.
Evet, bu deneme olsun. Bir sonrakinde daha profesyonel oluruz inşallah.
Deneme olsun. Evet.
<chuckles>
Herkese iyi hafta sonları diliyoruz. Yeni videomuz yayında. Bu videomuzda 80'lere dönük bir Norveç şeyi çizdik. Norveç'te 80'lerde göçmen olmakla ilgili. O yüzden eğer izlemediyseniz izlemenizi tavsiye ederiz bu canlı yayından sonra. Aynı zamanda yeni bir video daha çektik.
Evet, o da yakında gelecek.
Çalışıyoruz efendim. Evet.
Norveç'e nasıl gelebilirim adlı sorunun cevabını yanıtlamaya çalıştık. Her ne kadar çok da kolay olmasa bu sorunun cevabı aslında. Bildiğimiz kadarıyla yanıt vermeye çalıştık. Bir sonraki videolar için de çok bir fikrimiz yok. Sizler bize fikir verirseniz aslında çok güzel olur. Neyi çekmemizi istiyorsunuz? Neyi merak ediyorsunuz? Yazarsanız bize.
Evet, özellikle burada yorumlara yazabilirsiniz. Çok seviniriz. Böylece bize de fikir olur.
Evet.
Norveç'e nasıl gelirim videosunun altına da zaten orada ayrıntılı da anlatacağız ama oraya da yazabilirsiniz. O şekilde bir fikrimiz oluşur. Şu an biz chat'i göremiyoruz. O yüzden bir şey yazıyorsanız sanıyorum bunu şu anda göremiyoruz ama
Live chat şurada duruyor Serkan. O değil mi? Ha.
evet. Ama göreceğiz. Belki de göreceğiz, belki de görmeyeceğiz. Şu an zaten birkaç kişi var. Onlara da merhaba. Dışarıyı gösterelim mi?
Dışarıya gösterin bence. Çok keyifli çünkü bugün biraz rüzgar var ama hava gerçekten güzel ve insanın eve giresi gelmiyor açıkçası.
Dışarıdayız. Evet.
<chuckles> Biz de sabahtan beri sokaklardayız bir şekilde. Bir oraya gidiyoruz, bir oraya.
Evet. İşte ilk gelen mesajımız Zeynep Doğan selamlar demiş. Selamlar.
Aa, buradan çıkıyor yani, iyi o zaman.
Evet, buradan çıkıyormuş. Bu güzel bir şey.
<chuckles> Selamlar.
Gördüğünüz gibi bir burada şu an deniz manzaramızı görüyorsunuz.
Bugün hava 20 derece ama sanki daha sıcak gibi.
Fjord.
Ya, esince gerçi serin oluyor da.
Evet.
Güzel ama hava.
Güzel güzel.
<chuckles>
Balık tutan biri var şu aşağıda sol alt köşede. Eğer görüyorsanız. Bilmiyorum gerçekten tutabiliyor mu? Ben de merak ediyorum, bunu deneyeceğim ama bu şekilde bir manzaramız var.
Evet.
Geri dönelim bize. Bir kişi beğendi. Teşekkür ediyoruz orada.
<chuckles> Bu arada şimdi hava güzelleştikçe ya da ben daha yeni yeni fark etmeye başladım belki de Oslo'da pek çok etkinlik olduğunu görmeye başladık.
<laughs> Böyle Hı hı.
Sürekli özellikle Oslo'nun içinde, çevre yerlerde falan etkinlikler haberi geliyor. Bugün de yine bir DJ partisi varmış.
Bir DJ partisi var. Oraya gidip bakacağız.
Bugün oraya gideceğiz. Çok heyecanlıyız o açıdan. Çünkü yüzyıllardır herhalde öyle bir partiye gitmedik.
Açık havada tabii.
<chuckles> Evet.
Havada şu an müsait olduğu için buna imkan veriyor. O yüzden biz de çok heyecanlıyız.
Geçen hafta 90'lar partisine gittik. O da yine uzun süre sonra bir ilk oldu.
Evet.
Türkçe müzikli bir parti.
Buradaki Türk Expat Derneği'nin sağlığı çok güzeldi. Çok eğlendik orada da gerçekten de.
Evet.
Biz çünkü bundan mahrum kalmış. Yani biz buraya geldiğimizde daha 90'lar nostalji olmamıştı.
Zaten öyle bir şey yoktu, evet doğru.
Sonra 90'lar nostalji oldu. Ama biz gidemiyorduk. Şimdi gitme şansımız doğdu. Bu da çok güzel bir şey.
Artık buraya geliyor 90'lar.
Evet.
<chuckles>
Bu arada sesimiz geliyor mu? Birileri yazabilir mi? Bilemiyorum. Biz bir şeyde de burada da görebiliyor muyuz?
Kendi kendimize de konuşuyor olabiliriz, evet, hiç ses gelmeden.
Kendi kendine. Evet, şu an çok uzun süredir canlı yayın yapmadık. Aylardır canlı yayın yapmadık. O yüzden bilemiyoruz nasıl ve sizi de şaşırtmış olabiliriz bu açıdan.
Bir de dışarıda canlı yayın belki de yani yaptık gerçi Danimarka'da falan yapmıştık da. Uzun zaman, evet ses iyi, tamam süper.
Evet, evet. Tamam. Çok teşekkürler. Harika.
O zaman biraz da beğeni bekliyoruz arkadaşlar. Azıcık beğenirseniz.
<laughs>
<chuckles> Norveç mi İngiltere mi diye diğer taraftan şey geldi ama.
Evet, o diğer şeye.
<chuckles> Ben Norveççiyim zaten.
Norveç mi, İngiltere mi? Norveç.
Genel olarak Norveççiyim ben.
Evet.
<chuckles>
Zaten İngiltere'yi ben bilmiyorum. O yüzden ne desem yalandır. Hazır. Evet. Başka bir şey diyecektim ama demedim. <laughs>
<laughs> Diyecektim.
Sizin sorularınız varsa alabiliriz. Böyle çok özel bir şey saati olsun bu.
<laughs>
O yüzden Norveç'le ilgili en çok merak ettiğiniz soruları cevabını burada bulma ihtimaliniz var diyelim ama kesin de öyle bir şey yok yani. <laughs>
<laughs> Verebildiğimiz kadarını. <chuckles>
Kanalımıza yeni abone misiniz yoksa şans eseri mi denk geldiniz? Bu da olabiliyor çünkü canlı yayınlarda.
Evet, Zeynep Hanım da demin mesela mesaj yazan değil mi?
Evet.
Ben onun ismini ilk defa görüyorum sanki.
Evet.
Galiba yeni birisi.
Evet, öyleyse hoş geldiniz.
<chuckles>
Gerçekten çok mutlu ettiniz bizi. Bekliyoruz. Evet, yorumları <laughs> görebilir. Başka şeye bir şey geliyorsa bunlara da bakalım. Normalde çünkü biz böyle birkaç gün önceden haber verip canlı yayın yapıyorduk.
Hı hı. Tabii canım, bu farklı zaten.
Cumartesi akşamı herkesin şey olduğu sırada. Bu şu an tamamen şey bir açılım yaptık. Bence çok büyük şans eseri denk geldim. Harika ya. Evet Utkucan, hoş geldin. Biz de çok büyük bir şans eseri açtık <laughs> canlı yayında. <laughs> O yüzden süper olmuş.
Evet, şey modundayız. Dışarıda duralım ama ne yapalım, ne yapalım falan derken hadi canlı yayın açalım o zaman.
Hadi canlı yayın yapalım.
<chuckles>
Önce video çektik, şimdi canlı yayın. Artık bundan sonra shorts, reel ve şey çekip dermişim.
Evet. Bundan sonra ben denize girme hayali kuruyorum artık bir noktada ama daha başaramadık bunu.
Evet.
<chuckles>
Aşağıda çocukların girdiğini gördük, o yüzden şey var.
Evet.
Bakın değişik bir sörf, değişik bir sörf değil gerçi. Bu normal bir sörf ha.
Bu değişik değil aslında. Evet.
Şöyle gösterebilir miyim bunu? Yaklaşabiliyor muyuz acaba? Evet. Şöyle bakın.
Çok değişik, fosforlu. <laughs>
Fosforlu. Sanki Alaçatı.
<chuckles>
Bu tarafı döndürüyor. Evet. Ben böyle şey gibi, böyle görmeyen dedeler gibi şey gibi bakıyormuş gibi oldu ama. <laughs>
Olur öyle şeyler Serkancığım.
Evet.
İyi o zaman.
O zaman başka bir soru varsa derken Norveç'te sağlık sistemi nasıl? Güzel. Yani güzel bir soru, pardon. <laughs> Bireysel insanların kendine bakım, beslenme devletin sağlık sistemi. Çok güzel bir soru. Bununla ilgili
Norveç'te sağlık sisteminin sonucu olarak zaten insanların bireysel olarak kendilerine iyi bakması gerekiyor. <chuckles> Çünkü sağlık sistemine ulaşmak çok da kolay değil arkadaşlar.
evet.
O yüzden ne kadar az doktorun eline düşerseniz o kadar iyi tadında.
Yani sorduğunuz soruya aslında cevabı içinde saklı gibi.
<chuckles>
Çünkü gerçekten de bunun sonucu olarak Kendine insanlar çok daha iyi bakıyor. Bu asıl bir şey. Rüstem Yurter'e selam demiş. Selamlar, hoş geldiniz. Norveç mi, Lüksemburg mu?
Ezine duysun bizi, evet, oradan da bir mesaj. <chuckles> Norveç, Lüksemburg, ben Lüksemburg'u hiç görmedim. Sen gördün mü Serkan?
Ben şöyle bir geçtiğimi hatırlıyorum ama yani gördüm diyemem. O yüzden çok bir şey yapamam.
Yani o Avrupa ülkeleri bana çok şey geliyor. Yani Türklere karşı bakışları kötü. Ondan sonra işte şey, ırkçılık olma ihtimali yüksek falan gibi geliyor. O yüzden ben Kuzey Avrupa, yani Norveç, İsveç falan benim hoşuma gidiyor açıkçası. Ama Lüksemburg'da yaşamak da tabii Avrupa'ya yakın olmak açısından güzel olur. Neden olmasın?
Evet. Yani şey bilemiyorum ben, o yüzden çok bir şeyim yok ama o yüzden Norveç diyorum <laughs> kısaca.
<chuckles>
Bu yorumlar görünüp gitmesi biraz kötü olmuş.
Evet, o biraz gıcık gerçekten ama.
Manzaramız çok güzel gerçekten. Evet, biz de öyle düşünüyoruz. Teşekkür ediyoruz. Yorumları burada göremedim. Kayboldu. Bir kez daha sorun dermişim. Hayır.
Sesli bağlanabiliyor mu arkadaşlar Serkan?
Some messages, chat viewing options, live chat, all messages are visible.
<chuckles>
Keşke sesli bağlanabilsek, aslında çok güzel olur.
Evet, değil mi? Bence de.
Senin telefondan bakmamız gerekebilir. Belki mesajlara öyle yapabiliriz.
Aa, doğru, mantıklı.
Bir soru vardı, orayı kaçırmayalım. Gelen kişi sayısı da artıyor. Bu arada arkadaşlar canlı yayınımız yeni videomuzu da öldürmesin. O yüzden eğer denk geldiyseniz yeni videomuzu da sonrasında izlemenizi tavsiye ederiz. Bugün yayınlanıyor. Şu an görebiliyor musun? Evet. Yalın sistemden söz etmişsiniz. Bununla ilgili örnek. Evet biliyorum.
Yalın.
Evet. Yalın sistemden söz etmiştim.
Hı.
Bu benim çalıştığım alanla ilgili. Bunu da biliyorum. Yalın enstitü. Evet. Evet. Kendileriyle önceden kontak halinde de olduğum oldu. Bildiğim bir sistem.
İnsanların kendine bakımından biraz bahsedelim mi?
Tabii.
Hani sağlık sistemine ulaşım, yani nasıl kendilerine bakıyorlar? Özellikle şey, çok obezite çok fazla yok sanırım, değil mi? Yani diğer ülkelere kıyasla obezite çok fazla yok.
Hı hı.
Yediklerine dikkat ediyorlar. Gerçi bir Türk insanı olarak diyoruz ki ne kadar çok ekmek yiyorlar falan ama <chuckles> dozunda yiyorlar aslında. Onun dışında spor tabii çok önemli bir etken sağlık açısından.
Evet. Spor hayatlarının bir parçası gibi yani gerçekten bildiğimiz gibi.
Evet, çocukluktan itibaren spor hayatlarının içinde hep. Onun dışında başka ne yapıyorlar?
Bir de hastalıklarda falan çok evhamlanmıyor gibi görünüyorlar en azından.
Evet, doğru, evet. En ufak hastalıkta antibiyotiğe falan alma şansları, antibiyotiğe ulaşma imkanları yok tabii ki.
Çünkü öyle bir mecbursunuz. Evet. Sigara kullanım oranı da düşük gerçekten de.
Evet, çok düşük. Özellikle snus kullanıyorlar.
Snus kullanılıyor gerçi.
Hı hı.
O da diş etleri için vesaire iyi değil ama.
Ama alkol konusunda çok şey, aynı şeyi söyleyemeyebiliriz belki.
Evet, evet.
<chuckles>
Ki hatta geçen gün öyle bir harita gördüm. Hani şu an böyle bira falan en pahalı olduğu yer. Ama ona rağmen ellerinden geleni yapıyorlar.
Ona rağmen. <chuckles>
Ama ta en Paracet demiş Utkucan arkadaşımız.
Evet.
Gerçekten de öyle. Paraset alarak hayatlarına bakıyorlar. Yani Paraset de böyle işte ağrı kesici falan gibi bir şey. Her şeye o veriliyor. Ya da su içiyorsunuz, bu şekilde idare ediyorsunuz.
Norveç mi UK mi sorusu da biraz yine buruk olduğumuz bir soru.
Biz çoğu soruya Norveç diye cevap verme eğilimindeyiz maalesef arkadaşlar, o yüzden.
Çünkü biz Norveç'teyiz. <laughs> Ama şaka bir yana İngiltere'yi ben çok bilmiyorum.
<laughs>
O yüzden onunla da ilgili pek bilgim olmadığından birazcık kaynak.
Evet. Ama duyduğumuz kadarıyla da yani evet, çok şey parlak duyulmuyor İngiltere'de sanki.
Rüstem Bey'in başka bir sorusuna da yalın sistemle ilgili devletin teşviki, yani bu çeşitli projelere destek oluyorlar. Direkt devlet desteği yok ama şöyle bir kötülük var son yıllarda maalesef. Genelde araştırmalara daha az para harcıyor devlet. Fakat dediğiniz gibi hani çevreci şeylere büyük bir para yatırılıyor. Ona da Norveççesi Grön Platform deniyor. Yani Green Platform. <laughs> Yeşil platform.
<chuckles>
O çerçevede birazcık <laughs> o bamba bamba osai yakamata kumbamba kumbamba.
Başka bir dilde Japonca'dan söyleyebilir misiniz acaba? <laughs>
Bilmiyorum. <laughs> Evet.
<chuckles>
Bu şekilde. Başka bir soru varsa alalım. Yoksa yavaş yavaş kapatabiliriz belki.
Evet.
Bu videonun kısa olması belki hepimiz açısından <laughs> daha yararlı olur derken bir soru daha geldi.
Evet.
Norveç'in ailelerde ergen bir çocuğu sorumlulukları neler? O gerekiyor. Çalışmak istemezsen kapı. Ha, güzel bir soru.
Evet. <chuckles> En son bir soru gelip gitti, Norveç mi Çorum mu diye, o soru silindi.
Evet, bir soru çektim.
Çorum.
<laughs>
<laughs> <chuckles>
Bu bir önceki soruyla ilgili olarak ergen çocuğa sorumluluk veriliyor. Evet, yani zaten onu bir birey olarak görülüyor.
Evet, özellikle 18 yaşına geldi mi çocuk kendi masraflarını özellikle üstlenmesi gerekiyor artık. Yani bir şekilde işte hem okurken çalışabilir, bir şekilde aileye yardımcı olması gerekiyor yani ekonomik anlamda da.
Hı hı.
Ama bu demek değil ki tabii kapının önüne konuyor diye bir şey yok tabii ki de.
Evet.
Ama koymaya çalışıyorlar diyebiliriz belki. <chuckles> Hani kendi çocuğun kendi çabasıyla.
Bununla <clears throat> ilgili televizyonda program da var. Çocuğa paralar veriliyor. Bütün ay boyunca çocuk onunla idare ediyor.
Hımm.
Başka bir Amerikan programından
Esinlenilmiş, evet.
esinlenilmiş ama yani böyle bir sorumluluk verme var. Evet, bunu söyleyebiliriz.
Evet.
Güzel sorular gelmeye başladı şimdi. Bankacılık konusu nasıl Norveç'te? Teşekkürler demişler. Bankacılık konusu güzel. En çok banka <laughs> kazanıyor dermiş. Hayır.
<chuckles>
Bu konuyla ilgili açıkçası tam bir bilgim yok.
Ne açıdan demek istiyorsunuz bankacılık?
Çalışma olarak olduğunu tahmin ediyorum.
Çalışma olarak evet. Ama saat 3'te bitiyor yani mesaileri.
Büyük bir sektör ama
O açıdan iyi herhâlde diye düşünüyorum ben.
herhalde çalışma koşulları daha iyidir.
<chuckles>
İyi kazanılıyor, onu biliyorum. Ve de genelde böyle çok şık giyinilen nadir sektörlerden biri.
Vips hariç kötü bence demiş Utkucan. Hizmet alan tarafından bakıyor herhâlde. Çalışan tarafından bakınca bence iyidir.
Ha. Evet. Ama hizmet alanları Vips harici kötü bence de, ben de katılıyorum.
<laughs> Evet.
Dijital bankacılık ağır aksak.
<chuckles>
Dijital bankacılık aslında bayağı geniş şey yani. Zaten bir tek dijital gibi geliyor bana. Yani başkası yok gibi şu anda.
Sadece dijital var. Başka bir evet, ulaşamıyorsunuz öyle bankacıya ya da gidip bankada öyle gideyim de hemen işlem yaptırayım diye bir şeyiniz yok yani.
Evet.
Ya randevu alacaksınız birisiyle görüşmek için.
Oğlum Oslo bilgisayar mühendisliğini bu yıl bitiriyor. Pek çok iş başvurusu yaptı. Henüz onun sonuç alamadı. Norveç'e iyi seviyede iş için tavsiyeniz var mı? Yani devam etmesi. Aslında bunu söylemek üzücü ama o da eğer
Evet.
Adını değiştirmenin yararı olacağını düşünüyoruz. En azından eğer ismi çok böyle bir Türk ismi gibiyse vesaire.
Evet. Evet.
Böyle maalesef problem var. Ama devam etmesi en önemlisi ve tabii ki de birçok yerde olduğu gibi burada da network. O yüzden olabildiğince çevresini geniş tutmaya çalışıp açıkça söylemesi, LinkedIn'den şey yapmasında fayda var.
LinkedIn önemli bir de herhalde, değil mi? LinkedIn'de aktif olmak önemli diyor herkes.
Yoksa ama önü açıktır yani bilgisayar mühendisi biraz daha sabrederse umarım olacaktır. Ama olmayan hikayeler tabii ki de duyuyoruz ama mühendislik en azından bir tık daha olma ihtimali var diye düşünüyorum.
Evet. Evet.
Norveç'te Denizcilik Fakültesi kaptanlık ile ilgili bilginiz var mı? Denizcilik Fakültesi yani ile ilgili bilgimiz var ama tam kaptanlık yani bu konular çok şey zaten bilmiyorum. Demin göstermeye çalıştık hani burası bir deniz ülkesi. Tekrar göstereyim, yeni gelenler oldu. Şöyle gördüğünüz gibi bir sürü gemiler vesaire var. Fakat tam ayrıntı bilgimiz yok bununla ilgili ama rahat kaptan olunabiliyor, onu biliyorum. Daha doğrusu küçük tekne kaptanı. Ama fazla bilgim yok.
Evet.
BankID güzel var. Gece 3'te uyarı uyuyor. Sabah ona böyle. Evet, kesinlikle böyle bir şey var. Bank ID denen bir sistem var. Bu çok iyi oturmuş durumda.
Evet. Her şeyimizi bir de onunla yapabilmemiz bence çok güzel yani gerçekten bütün sistemler onunla yapmamız.
Rahatlıkla birçok işinizi, evet. Nereye girerse. Yani şöyle garip bir şey var, bilmiyorum bu Türkiye'de var mı? O yüzden hani varsa da bilmiyor diyebilirsiniz ama herhangi bir bankaya müşterisi olmasam da ben Bank ID ile girebiliyorum.
Evet, doğru.
En azından bir şey kontrolü yapmak için vesaire. Bu ilginç geldi bana yani.
Evet, bana da değişik geliyor.
Garip bir birleşen bir sistem var orada.
Evet.
Bu da bayağı ilginç. Başka bir soru gelir mi? Gelmezse derken benim kaptanlığı iyiymiş ama bot ehliyeti al. Evet, evet.
Bot ehliyeti nasıl alınır?
Bot ehliyeti nasıl alınıyor?
Bunu araştırmıştın sen ama.
Aslında evet, bu bayağı kolay.
<laughs> Aslında internetten miydi? Online.
İnternetten online bir kurs alıyorsunuz. Onu veriyorsunuz ama kolay, teori kursu gibi vesaire.
Evet.
Ondan sonra da bir sınava giriyorsunuz ve alıyorsunuz. Bir para veriliyor, çok şey.
Ama onun bir şeyi vardı değil mi? Hani bilmem kaç metreye kadar olan. Onu mu diyorsun sen?
Evet işte bilmem, evet. Belli bir metre sınırı var ve belli bir motor sınırı var.
Evet.
Ama yani hiç kullanmadan almış oluyorsunuz. Bu biraz ilginç bir şey.
Evet. O biraz saçma gibi <laughs> aslında.
Evet. Ama daha üst şeyler için normal gitmeniz ve pratik bir şeyler yapmanız gerekiyor diye biliyorum ben.
<laughs>
O zaman kapatalım.
Evet. Teşekkür ediyoruz.
15 dakikaya geldik. Size teşekkür ediyoruz. Kısa sürede hızlı katılımınız için.
Yine yaparız sonra canlı yayın.
Yine yaparız sonra.
Evet.
Eğer sizin de böyle bir video ile ilgili daha sonra canlı yayın yapmamızı istiyorsanız aşağıya ezine <laughs> yazarak bize destek olabilirsiniz dermiş.
Hı.
<laughs> Neden ezine diye düşünüyorsanız da evet.
Çünkü ezine peynirini çok seviyoruz.
Son videomuzu izleyerek bunu şey yapabilirsiniz.
<laughs>
Son videomuzda arkadaşlar tekrar söylüyoruz. 80'lerle ilgili. 80'lerde Türkiye'de göç... Aman 80'lerde Türkiye'den gelip Norveç'te göçmen olmakla ilgili. O yüzden ilginizi çekiyorsa kaçırmayın deriz. Bir başka videoda görüşmek üzere. Bay bay.
Hoşça kalın.
Deyip kapatamamak.
<laughs>